Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni Brawl Stars hesabı açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim. Şimdi ses gelmiyor. Oyundan ses gelmiyor. Bir şey oldu. Kapatıp tekrar açtım. Yine oldu. Sonra tekrar sesi gitti. O yüzden daha denemedim. Videoyu erken çekmek isterim. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bunun da farkındayım. Ama ben bayağıdır video gelmemenin şeyini söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, videolarımız artık 3 ya da 2 like ya da dislike oluyor. Yani o yüzden diyorum. Like atın, abone olun. Ben bu videoyu toplam 4 like bekliyorum. Az like bekliyorum ben. Bir vurayım şuna. Okay. Onun haricinde şu botlarla maçı geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ismimizi yazalım şimdi. Botlarla maçı geçmedim ben. Önüme ilk bu geldi. İsmim ne olsa? İsmim arkadaşlar. Ben şu an buradan yapıyorum. Siz beğenecek misiniz? Nerede? Ne böyle değildi. Heh. Nasıl sizce? Ben bunu beğendim. Güzel isim. Ben bu ismi yaptım, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi botlarla maçı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim botlarla maçı. Arkadaşlar galiba üşüttüm ya, burnum tıkalı. Arada bir hapşırıyorum. O yüzden videodaki tıkanmak isteyebilir. Bunları öldürelim. Bu gerçek maçı orada arkadaşlar botlarla maçı bitirdim. Evet. Bu hesapta full Brawl Stars yükleyeceğim arkadaşlar. Ve yani içerik çalmak istemiyorum ama yani. Çok zaten çalıyor arkadaşlar. Bir şey yiyene kadar bir şey yiyor işte yani ara. Ya büyük ihtimalle destansılardan yaparım. Tam çıkartana kadar onu yaptım. Falan yaparım yani. Bunu öl. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Soğuk diye bakıyorum derken korona oldu. Ancak öyle bir şey yok. Kendi hatta aldı, yaptı, vefat olabilirim dedi adam ama değil. Olabilirim dedi ama olmadı. Negatif çıkmış. Negatif ne olduğunu bilmeyen için söyleyeyim. Negatif yani durumu korona çıkmamış değildir. Pozitif korona çıkmış demektir. <clears throat> Ya biz niye bu konulara girdik şimdi, boş ver ya. Hayır, bu arada full Brawl Stars çekmeyeceğim tabi. Kanalım zaten bu yüzden düşmüştü, izlenmiyorum. Hep aynı videoları çekiyorum. Şu kutu açılımını yaptıktan sonra arkadaşlar size söz veriyorum arkadaşlar. Full bak dediğim gibi full değişik videolar çekeceğim. Full değil de yani arada Brawl Stars eklerim aralarına ama yani değişik videolar gelecektir. Arkadaşlar video tahmin yapma. Bir de bayağı video söyleyebileceğiniz için ben video atamıyorum yani. Brawl Stars çekmemin nedeni içerik bulamıyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bana bir video konusu söyleyin. Yani bir oyun söyleyin ki ben onun içeriğini yapayım. Mesela Zuba diye bir oyun var arkadaşlar. O bu tablet yüklenmiyor. Onu aslında onu videosunu çekecektim ama olmadı. <clears throat> Yani Roblox olmaz. Kasıyor. Yani bir sürü tahminleriniz olabilir. Bir sürü oyun var. Şunu alayım mı? Oo. Evet. Ama arkadaşlar ben bayağı bir kupa kasınca geliyorum. Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Kupa kasıp geldim. Hem de acayip. Acayip kastım. Bu benim için tabii ki 20 dakikamı aldı. Sizin için bir saniye. Şimdi şu yukarıdaki ödülleri toplayacağım bir. Full hesaplaşma. Hadi bakayım. Kime versem ben onu koltuğa yapıştırıyorum babuş. Babuş güzel. Burada alalım. Hadi burada aldık babuş. Şimdi şunu alalım. Hadi. Görevler onunun. Onunun görevlere bak babuş. Babuş bu görevlere bak. Ben bu görevleri bugün hepsini full yapacağım. Hepsini derken yani çoğunu full yapacağım. Ben bugün herhalde bir 30. kademe ilerlerim. Yani o yüzden diyorum arkadaşlar, kutu açılımı belki bugün gelebilir.
Ama büyük ihtimalle yarın gelecek büyük ihtimalle. Ama yok lan, büyük ihtimalle bugün de gelebilir. Neyse arkadaşlar, bunu tartışacağız. İşte arkadaşlar, ben videoyu burada bitirmek istiyorum ama 10 dakika olmadı. Yani 10 dakika olmadan videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorum. Bir videoyu önermeyecek. Hadi. Hadi. Bu video kesin az izlenecek. Biliyorum az izleneceğini. Ama sadece görün benim için yeter yani. Şöyle at rengimin yeşil. Şunu. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.